Dizüstü bilgisayarları, monitörleri ve oyuncu aksesuarları derken yerli teknoloji üreticisi Monster 20 yıllık tarihinde yepyeni bir sahaya girdi ve kendinden beklenen büyük bir hamleyi bugün yaptı. Monster bu özel gününde ilk masaüstü bilgisayarını resmen sahneye çıkardı. Aynı günde satışa sundu. Intel ile işbirliği sürerken bu ilk modeller Monster'ın uluslararası markası Tulpar etiketiyle geliyor. Tüm modeller Nvidia RTX 4000 serisi ekran kartları ve Intel'in 14. nesil Core işlemcileriyle donatılmış ve özelleştirebilir seçenekleri ve kullanıcı odaklı tasarımıyla öne çıkıyor. Kasa oldukça güzel görünüyor. Akvaryum tipi cam panelleri olan geniş bir kasa tercih edilmiş. Siyah ve beyaz renkte kasalarla gelen bu bilgisayarlar aynı zamanda sıvı ya da hava soğutma seçeneklerini sunan modellerle geliyor. İşin güzel yanı ise şu, Monster kullanıcılarına tam sistem garantisi sunarak bu bilgisayarların tüm bileşenlerini tek bir çatı altında garanti kapsamına alıyor. Üstelik ömür boyu ücretsiz bakım garantisi de sağlıyor ve garanti süresi sona erse de destek ücretsiz olarak sağlanmaya devam ediyor. Daha ne olsun zaten. Peki siz Monster'ın bu ilk masaüstü bilgisayar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.